Konya Şehir Hastanesi'nde bir hastanın silahlı saldırısına uğrayan Doktor Ekrem Karakaya kimdir, kaç yaşındaydı? Kardiyoloji uzmanı olan Ekrem Karakaya başka bir devlet hastanesinde güvenlik görevlisi olarak çalışan bir hastanın saldırısına uğradı. Ağır yaralanan Doktor Ekrem Karakaya tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ekrem Karakaya, kariyerine Sağlık Bakanlığı Ahi Evran Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başlamıştır. Sonra sırasıyla, Özel Melikgazi Hastanesi, Özel Avrupa Hastanesi, Özel Dünyam Hastanesi, Karabük Üniversitesi Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi, Konya Şehir Hastanesi gibi yerlerde görev yapmıştır.